Barbaros Şansal'ı anladığımız dakikaları yaşıyoruz. Engin Polat da tahliye edildi. Dilan Polat hakkında birkaç hafta önce konuşmuştuk. O da tahliye edilmişti. 908 sayfalık bir MASAK raporu vardı. Bunlar inceleniyordu. Kara para aklama, vergi kaçırma. Tüm Türkiye'nin konuştuğu bir mesele haline gelmişti. Gerçekten bir noktaya kadar çok korkmuştum. Harbiden ceza çekmesi gereken bir insan cezasını yatacak mı diye. 9 ay kadar da bu yaşandı. Ama sonra gazlar alındıktan sonra salındılar. Neyse ki Türkiye hala bildiğimiz gibi. Bugün sabah saatlerinde enerjiler fullendi. Türk adaletine teşekkür edildi. Bu konuya ayrıca geleceğim. Ve Dilan Polat davasındaki Engin Polat'la birlikte tüm sanıklar, evet herkes tahliye edildi. Adalet Bakanı da bu olaydan bir gün önce dünyanın en büyük adalet sarayını Ankara'mızda inşa ediyoruz diye böyle bayağı büyük bir projeden bahsetmişti. Artık dünyanın en büyük adalet sarayını nice günlerde kullanırız. İronik bir ülke. İnsanlar bu kararın ardından şunu sorgulamaya başladılar. Aslında bu zaten Türkiye'de yaşıyorsanız sorgulayabileceğiniz bir şey. Ulan biz şimdi sabah alarm kuruyoruz. İt gibi işe gidiyoruz, çalışıyoruz. İllegal bir şeye bulaşmıyoruz. Kendi paramızı kazanıyoruz. Vergimizi de veriyoruz. Ve bunun karşılığında böyle kıçı kırık bir Clio falan alabiliriz. Belki bir de ev alırız. Yani hayatımızın sonuna kadar çalışırsak. Bütün hayalimiz bu. Ama illegal işlere karışmış insanlara bakıyorsun. Adamların tek bir mentalitesi var. O da 3-5 ay yatar çıkarım. Yani en fazla ne olabilir ki? Zaten bir ülkede durumlar bu noktaya geldiyse illegal işler yapacak insanlar ya ne olacak birkaç ay yatar çıkarız. En fazla ne olabilir ki? Kafasına erişmişse o ülkede adaletten bahsedemez. Türkiye'de bugün bu cümleler rahatça kurulabiliyor mu? Evet, tabii ki kurulabiliyor. Ve mesela ben de bu işe başladığımdan beri düzgün bir şekilde vergimi ödeyen bir insanım. Neden? Biliyorum çünkü arkam sağlam değil. Siyasetten oradan buradan bir tanıdığım yok. Amcam, dayım, babam ya da bir tanıdığım emniyette, hukukun içinde, devlette falan da değil. Doğal olarak bana bir zarar vermek isteseler beni ayrıca koruyacak bir şey yok. Normalde başka ülkelerde devletin kendi hukuku seni korur ve bundan rahatlık duyarsın. Devlet benim arkamda dersin. Ki ben bu laftan normalde de ayrıca nefret ederim. Ama burada bir tanıdığın olması gerekiyor. Güzel devletin içinde bir network'ün olması gerekiyor. Ben de diğer insanlara söylüyorum. Ben vergimi ödüyorum. Normal bir şekilde yaşıyorum. Gerekli sorumluluklarımı yerine getiriyorum. Bana enayi gözüyle bakılıyor. Kaç defa oldu bu. Bak diyor mesela şu banka var ya, şu adam var ya. Onlar nasıl parayı hallediyorlar biliyor musun? Abi bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Eskiden mesela daha böyle şeye bakardım olaylara. Misyon gözüyle. Ulan ben Türk'üm, burası Türkiye. Ülkem ya bu benim. Yani bir şeyler düzelecekse bizim düzeltmemiz gerekiyor. O yüzden eleştirel bir bakış açısı, kendini feda etme durumu, ağzına geleni söyleme, gerekirse sert eleştiriler. Artık öyle kafada olan insan da az kaldı. Olması da mantıksız bence zaten. Kim ne için feda etsin ki kendini bu ülkede? Kimse kimsenin arkasından bir çaba göstermiyor. Eğer bir tanıdığın yoksa kimse kimseyi kurtarmıyor. Bak Dilruba bir şeyler söyledi. Kızı hapse attılar. Arkasından bir şeyler oldu mu arkadaşlar? Kaç tane milletvekili çıkıp bu konuyu konuştu ki? Kim dışarı çıksın diye uğraştı? Belli ki Dilruba'nın içeride bir tanıdığı falan yok. Bu adamlar böyle 4-5 farklı suçtan 908 sayfalık bir MASAK raporuyla ve bunların hepsini sosyal medyadan an be an paylaşırken yargılandılar ve 9 ay yatıp çıktılar. Şimdi de çıkınca ne diyorlar? Adalete teşekkürler. Adalete ne zaman teşekkür edersin biliyor musun? Adalet sana göre işlediğinde. Çünkü mesela sen suçlu olduğunu biliyorsun fakat adalet bir şekilde senin yanında durdu. Sen kendi connectionlarınla bunu hallettin ve adalet senin dışarıda olmanı söyledi. Seni suçsuz buldu. O zaman adalete teşekkür edersin. Onlar da bunun gayet farkındalar. Neler yaptıklarını biliyorlar. 9 ay boyunca sizi hapiste tuttular. Eğer gerçekten suçsuzsanız bizi 9 ay suçsuz yere hapiste yatırdılar diye. Çünkü suçsuz olduğunu düşünüyorsun. Ama bir yandan da 9 ay insan hayatı için çok önemli bir süre. Ben şu anda hayal bile edemiyorum mesela. İçeride kaldın demiyor musun ya hani ben suçsuzdum. Neden 9 ay içerideydim? Bunlar çok basit sorgulamalar arkadaşlar. İnsanların bu olaylardan sonra kafa yapıları inanılmaz değişiyor. Yani siz sadece şey sanıyorsunuz belki. Engin Polat ve Dilan Polat diye iki tane fenomen neyse artık serbest bırakılmış. Yani mesele sadece böyle bir şey değil. Ekşi Sözlük'te şöyle bir yorum gördüm ve beni gerçekten etkiledi. Bir insanın kafa yapısını nasıl etkiliyor? Bu yorumda daha iyi anladım. Ben 32 yaşındayım. Avrupa'nın en iyi 200 tıp fakültesinin birinden mezunum. Sadece 7 senedir Türkiye'de yaşıyorum. Terbiye görmemiş galiba. Ya medenileşeceksiniz ya da azalarak biteceksiniz. Lan cümlelerime suç isnat edilerek iki farklı davadan 9 küsür sene hapiste yargılandım. Ne özel ne tüzel kişilere ne de kamuya bir kuruş borcum yok. Eğitim hayatımda bile en ufak bir disiplin, uyarı, kınama cezası yok. Daha doğrusu Türkiye'ye gelene kadar yoktu diyor. Beni yapma etme diye uyaran arkadaşlarımdan çok çok özür diliyorum. Siz haklıymışsınız. Hayatımda verdiğim en kötü karar bir Türk olarak Türkiye'ye gelmekti. Havalimanında beni gözaltına aldıklarında ben de böyle hissetmiştim arkadaşlar. O yüzden bunu yazan arkadaşı çok güzel bir şekilde anlayabiliyorum. Hem de o kadar angarya bir meseleden beni gözaltına almışlardı ki böyle birebir anlıyorum ya. Keşke karşımda olsa ve konuşabilsem bu 32 yaşındaki arkadaşla. Geldiğimiz noktada bu devletin adının Türkiye olması bile beni rahatsız ediyor. Türk'ün adını kirletmeyin. Anadolu İslam Devleti falan diyeyim bari diye bu konu hakkında bir yorum yazmış. Konunun detaylarına gelirsek İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı kara para aklama davasında Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu 5 tutuklu sanığın tahliye edilmesine itirazda bulundu. Şöyle bir enteresan taraf daha var. Tutuklama kararının kalkmasının yanında yurt dışı çıkış yasağı dahil herhangi bir adli kontrol tedbiri verilmemiş. Gazeteci Alican Uludağ da konuya dair şunları söyledi. Önce Anadolu Başsavcısı, ardından dosya savcısı değiştirildi. Sonra dosyanın altı boşaltıldı. Gelinen noktada Polat çiftini apar topar tahliye ettiler. Mesele yasa dışı bahis vurgununa gidiyordu, önü kesildi. Yani konunun içinde bizim bilmediğimiz, bize söylenmeyen bir sürü daha detay var. Ya da şöyle söyleyeyim, bilen insanların bile bunları açıklayamadığı. Ama bunların olduğunu biliyoruz en azından. Ve daha da enteresan bir şey söyleyeyim. Henüz beraat kararı olmamasına rağmen resmi olarak şarkılar, storyler falan filan başladı. Her yerde tekrardan saçma sapan Dilan Polat, Engin Polat videoları görmeye başladık. Bu süreçte tabii şu da önemli. Devletin yaptıkları olaylardan sonra gündem değiştirmesi için de güzel bir araç oldu bu. Sonuçta Dilan Polat ve Engin Polat olayı Türkiye'nin konuştuğu bir mesele. Yani şu anda tüm haber kanalları bununla alakalı haberler giriyor. Engin Polat'ın tahliyesi Türkiye'nin birinci sırasında. Devlet de bu konuyu güzel bir şekilde kullandı. Sonuçta bir ısırık alındı. Herkesin gönlü oldu. Şimdi de tahliye ediliyorlar. Tahliyenin ardından da Dilan Polat Instagram'da 150 bin takipçi daha kazanmış. Türkiye'de bu arada bir NPC yoğunluğu var. Bu kesin yani. Ben bu insanların gerçek olduklarına falan inanmıyorum. Konunun detaylarını bilmiyor olamazlar. Çünkü bu insanların hapiste olduklarını biliyorlar. Neden hapiste olduklarını da biliyorlardır. Çünkü bu insanları takip ediyorlar. Bu storyleri falan da görüyorlar. Peki neden bu insanları tekrardan takip ediyorlar? Böyle küçük bir zümreden bahsetmiyoruz. 150 bin kişi daha takip ediyor. Ve bu Kadının milyonlarca takipçisi var. Varoşluk gerçekten bir hastalık arkadaşlar. Psikolojik bir rahatsızlık olarak görüyorum. Ve Türkiye'deki varoşluk durumu böyle kana işlemiş durumda. Sadece bu olaydan bile görebileceğimiz bir gerçeklik. Artık herkes illegal kovalamaya başladı. Herkes hızlı şekilde parayı bulmaya çalışıyor. Daha dün kumar hakkında konuştum mesela. Gayet de güzel bir videoydu. Bir sürü mesaj geldi bana. Ben insanların bu kadar kumara düştüğünü, bu kadar kötü şeyler yaşadığını bilmiyordum. Teşekkürler falan edildi. Neden? Kimse bu konu hakkında bir şey söylemiyordu çünkü. İnsanların dertleri varmış ya. Peki o insanların kumara düşmesinin sebebi neydi? Yeniden hızlı para ya da illegal bir şekilde bir şeyleri elde etme çabası. Adalet mülkün temelidir lafı gerçekten çok güzel bir şey. Herkes için adalet. Ve bir ülkede adalet konusu soru işaretliyse diğer hiçbir sistemin doğru çalışması mümkün değil. Hiçbir sistemin ama. Liyakat, bürokrasi, devletin içi, devletin dışı, her neyse. İnsanların sokaktaki ahlaki davranışları bile, yani yere çöp atmaktan yere tükürmeye kadar, sana bakışlara kadar. Çünkü adalet yoksa devlet içinde devlet oluşmaya başlar. Çeteleşmeler olur. İnsanlar kafalarına göre davranır. Çünkü ceza almayacaklarını bilirler. İnsan basit bir yaratıktır. Eğer onu durduracak bir güç yoksa önünde gücü eline geçirmeye çalışır. Gücü eline geçirdikten sonra da büyük oranda zalimdir. Kimseyi tanımaz. Bu da doğal olarak toplumsal bir çöküntüye sebep olur. Herkes kendini korumaya çalışır. Herkes kendini düşünür. Ondan sonra kimseden bir sorumluluk beklemeyin arkadaşlar. Kimseden bir şeylere tepki göstermesini de beklemeyin. Çünkü şu anda herkes kendini kurtarma peşinde. Bu olaylar da bunların kanıtı. Kim ne derse desin. İyi bir noktada değiliz. İyi bir noktaya da gitmiyoruz. Hiçbir zaman sizlere umutsuzluk pompalamak istemedim. Her zaman da realist bir şekilde konuşmaya çalıştım. Ama Dilan Polat, Engin Polat olayı üzerinden, bakın sadece bu mesele hakkında konuşmadım video boyunca, fark etmişsinizdir. Bir tümevarıma gittiğimde durumun vehameti hiç iç açıcı değil. Çok fena. Bugün maalesef benim anlatacaklarım bu kadar. Engin Polat, Dilan Polat meselesi artık son buldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Siz yine de ahlaklı, onurlu kalmaya çalışın. Diyeceklerim bu kadar.